Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Tüpraş'ı inceleyeceğiz. Düşer mi, yükselir mi, Tüpraş ne olur teknik olarak bakalım. Şöyle Tüpraş'ın sene başı fiyatlarına gittiğimizde burada bir üçgen fiyatlaması görüyoruz. Hisse aslında bu üçgen içinde bir sıkışma gerçekleştiriyor ve bu üçgen içindeki fiyatlamalar altı ay sürüyor arkadaşlar. altı ay sonunda da kırılım geliyor. Kırılım sonrası sıkışmanın ardından da gördüğünüz gibi bir yükseliş trendi başlıyor ve hareket dönemi, kazanç dönemiyle birlikte hisse yüz doksan beş seviyesine kadar çıkmayı başarıyor. yüz on yediden yüz doksan beşe yüzde yetmişe varan bir getiri, ardından ikili tepe formasyonu, ikili tepe formasyonu sonrası desteğin kırılmasıyla da bir miktar satışların geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Anlıkta yüzde bire yakın bir artışla yüz yetmiş beş yüz yetmiş altı arasında işlem görüyor. Hissede kısa vadeli görüntü negatif ama ana trendde bir bozulma olmadığı için, yani burada daha yüksek dipler yaparak yoluna devam ettiğinden dolayı yükseliş hareketi düzeltmesini bitirmesinin ardından kaldığı yerden devam edecektir arkadaşlar ki yüzde yetmiş sonrası yüzde on yüzde on beşlik düzeltmelerde gayet makul olarak karşılanabilir. Kısa vadeli görüntü negatif. Satış baskısının devam etmesi için kısada yüz yetmiş iki önemli bir destek noktası. Ben gün içi trade ediyorum, yüzde bir yüzde iki bana yeterli derseniz şu anda yüz yetmiş beşteyiz. Özellikle yüz yetmiş iki desteğine yaklaşır, yani yüz yetmiş iki on, yüz yetmiş iki yirmi seviyesine yaklaşırsa buradan alıp yukarı yönlü tepki hareketlerini satabilirsiniz. Yani yüz yetmiş dört yüz yetmiş beşi görmeniz durumda satış gerçekleştirebilirsiniz. Hisse yüz yetmiş iki kırmazsa sorun yok ama kırarsa bir miktar daha yüz altmış beş yüz altmış dört seviyelerine doğru düşüşlerin yaşandığını görebiliriz arkadaşlar. Buradaki destek noktalarını şöyle düşünün. Hisse belli bir seviyeye kadar çıkıyor. Dikkat edin, burada tutunuyor, tekrar yükseliyor, tekrar düşüş olsa da buradaki desteği kırmıyor. Kırılmasının ardından talep oluşuyor. Yani artık buradaki yatırımcı diyor ki evet burası kırılmayacak herhalde, işleme giriyor ve fiyatı tekrardan yukarı taşıyor. Trendde kaldığı yerden devam ediyor. O yüzden kısada yüz yetmiş iki desteği önemli. Kırılmazsa buradaki düzeltme hareketini bitirecektir. Ama kırılırsa maalesef yüz altmış beş yüz altmış dört seviyelerine doğru geri çekilmelerin sürdüğünü görebiliriz. Çok derin bir satış olsa bile, çok kuvvetli bir satış baskısı olsa bile hissedeki düşüşler yüz elli dört yüz elli üç seviyelerine kadar normal karşılanabilir arkadaş. Yani ana trend çizgisine kadar düşüş olsa bile burası kırılmadığı sürece buradan tekrar toparlanıp yukarı yönlü fiyatlamalar yapmaya devam edecektir. O yüzden burada destekler takip edilebilir. yüz yetmiş iki, yüz altmış beş ve son olarak da yüz elli dört yüz elli üç bölgesi arkadaşlar. Buralardan hiç risk almayan arkadaşlar, ya zaten yüzde yetmiş yükselmiş biraz düşsün kardeşim o zaman alın derseniz yüz elli dört yüz elli üç bölgesine alarm kurun. Burası gelirse Tüpraş için alım fırsatı oluşacaktır. Buradan alıp hem kısa vadede satabilirsiniz. İsterseniz de orta ve uzun vadede fiyat buralara düşürse alım fırsatı olacağından dolayı tutabilirsiniz arkadaşlar.
Kısada eğer ki yüz seksen üstüne atarsa yüz yetmiş iki kırmadığından dolayı da buradaki düşüş kanalını kıracak ve ilk etapta yüz doksan beş, devamında da iki yüz yirmi beş iki yüz otuz seviyesi orta vadede hedef olacaktır arkadaşlar. Tekrar yineleyeyim. Bir kısa vadeli negatif bir fiyatlama söz konusu, bir alçalan kanal hareketi var. yüz yetmiş ikinin üstünde kalırsa sorun yok ama altına sarkma yapar, kapanış gelirse satış baskısının devam ettiğini görebiliriz. yüz altmış beş ve yüz elli dört seviyeleri geri çekilmelere destek olarak takip edilebilir. Buradan yapacağınız tercihen alımlarla isterseniz kademeli alımlar yapabilirsiniz. Dediğim gibi ya yüz yetmiş iki yani risk alır tepki de satarsınız veya bir miktarda geri çekilmeleri bekleyip özellikle yüz altmış beş yüz altmış altı gelirse buradan alıp yine tepki yükselişlerinde yüz seksen yüz yetmiş beş seviyelerinden de satış gerçekleştirebilirsiniz. Hisse kısada yüz seksen seviyesi üstüne atabilirse de bu düzeltme hareketini bitirmiş olur. yüz doksan beşi test edecektir. Geçebilirse iki yüz yirmi beş iki yüz otuz hedeftir. Ancak geçemezse tekrardan yine bir geri çekilme, bir kar satışı görmeniz mümkün olabilir arkadaşlar. Tüpraş bu şekilde, cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.